Merhaba, ismim Yılmaz Şanal. Ee, Şanal Kırşehir Seyahat firmasının yetkilisiyim. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Şimdi e, Covid on dokuz iki doz aşısını olanlar için otobüse binmekte herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız ikinci doz aşıyı olmayanlar e, P C R testine tabi tutulmak zorunda bırakılıyormuş. Bu uygulama size de geçerli mi? Bilgi alabilir miyiz?
Ee, ben öncelikle teşekkür ederim. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. altı Eylül'den okulların açıldığı günden itibaren şöyle bir uygulamaya geçtik. Ee, iki doz aşısını olan kişiler otobüslere, toplu taşımalara binebiliyorlar. Mesela birinci dozunu yaptırmış, ikinci, ikinci doz aşısına daha sıra gelmeyen kişiler de hastaneden P C R testi alarak otobüslere binebiliyorlar. Tabii ki şöyle bir olay var. Bu, e, karar çıkmasından ilk gün ve ertesi gün, iki gün içerisinde biz de yolcularımızda çok büyük sıkıntılar çektik. Nasıl oldu? Şimdi yolcularımız tam anlamıyla bu sistemden haberdar değildi. E, bilet almak için şubelerimize gelen kişilere biz bunu deyince bize tepkiyle tepki gösteriyorlardı. Ama biz uygun bir dille bunu anlattık. Dedik ki işte, e, hanımefendi, beyefendi, birinci dozunuz varsa ikinci doz aşıyı şayet daha olmadıysanız hastaneden P C R testi yaptırmanız lazım. O testle beraber bilet verebiliriz size dedik. Tabii ki, e, böyle dediğimiz kişiler P C R testi yapıldı. Şöyle bir şey var. Aşısını, iki doz aşısını yaptırmayan veya geciktiren kişiler de illaki hani ikinci dozunu sırf otobüse seyahat etmek için yaptırma yoluna gittiler. O, e, yönden biz de mutluyuz. E, bir diğer konuya değinmek gerekirse, şimdi bildiğimiz üzere üniversiteler yakın zamanda açılacak. Şimdi açılırken de biz otobüs fiyatlarını herhangi bir arttırma gitmedik. Bizim yazın fiyatımız ise kışın da odur. Yani bizim, e, pandemiden önce de elli beş liraydı otobüs biletimiz. Bu zaman da elli beş lira. Çünkü biz hani, e, isim vermek istemiyorum. Biz, e, Kırşehir'in firması olduğumuz için, Kırşehir'in yerel firması olduğumuz için hiçbir zaman müşterimizi mağdur etmeyiz. Ankara'ya mesela pandemiden önce de elli beş liraydı. Şimdi elli beş lira.
İstanbul, İzmir ona keza. Yani İstanbul'umuz bizim yüz elli liraydı. Şimdi yüz elli lira. İzmir'imiz yüz altmış beşti. Şimdi yüz altmış beş lira. Ee, yani otobüs biletlerinde herhangi bir arttırım söz konusu değil. Bir diğer konuya daha değinmek gerekirse son bir şey daha söylemek istiyorum. Biz pandemide, e, tabii ki tüm otobüs firmaları gibi biz de gerekli önlemlerimizi aldık. Nasıl bir ön-, önlem aldık? Size kısaca bahsetmek istiyorum. Biz şirketimiz bünyesinde dezenfektan makineleri aldık. İki tane. Normalde bizim bir tane makineye ihtiyacımız vardı. Ama biz iki tane aldık ki hani bir tanesi, e, arızalanır veya başka bir şey olur, yedek dursun diye. Otobüslerimiz tüm seferlerden geldikten sonra yolcu içinden inince tüm otobüslerimizi dezenfekte ediyoruz. Hani bu da çok güzel bir durum. Mesela Ankara'dan Kırşehir'e otobüsümüz geldi. Yolcumuz indi. Bizim özel benzinliğimiz var. Tüm Kırşehir halkı bilir zaten. O benzinlikte otobüslerimiz hem yıkanıyor, yıkandıktan sonra da dezenfekte ediliyor. Tabii ki ticaretten para kazanmaktan daha değerli, çok çok değerli bir şey var. O da insan sağlığı. Hiçbir zaman insan sağlığını tehlikeye atacak bir şey yapmayız. Otobüslerimizde, e, tüm otobüslerimizde maskelerimiz var. Hani maskesi olmayan müşterilerimize, misafirlerimize maske veriyoruz. Ondan sonra tabii ki pandemiden önce otobüslerimizde kolonyalarımız vardı. Yine var. Kolonya tutuyoruz, ikram yapıyoruz. O şey, yazıhanelerimizde, e, müşterilerimize cam bardakla, e, cam bardakla çay ikram etmiyoruz. E, onun yerine karton bardağı tercih ediyoruz. Yani buna benzer tedbirlerimiz var. Hani bu bize özel değil. Tüm e, pandemiden etkilenen kişiler bu önlemleri alıyor tabii ki ama biz de kendimizce bir önlem almaya çalışıyoruz bu şekilde.
Anladım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.